Karşımda OPPO A beş Pro var ve bugün size bu Android cihazda Oppo düzenini nasıl uygulayabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle Play Store'u açın ve Launcher Studio uygulamasından LaunchOS'u indirin. Hazır olduğunda cihaz ayarlarına girin, aşağı kaydırarak buradaki uygulamalara dokunun. Ardından varsayılan uygulamaları seçin ve ana ekran uygulamasına dokunun. Launcher Pro burada görünmelidir. Üzerine tıklayın, tümüne izin vere dokunun ve bekleyin. Gördüğünüz gibi birkaç saniye sonra başlatıcım başarıyla uygulandı. Başlatıcınızda bazı değişiklikler yapmak için Launcher uygulamasına girebilirsiniz. Varsayılan başlatıcınıza geri dönmek için aynı ayarlara girip Sistem bire dokunmanız yeterli. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.